Merhabalar sevgili basın mensupları, sevgili mücadele arkadaşlarım. Hepinizi sağlık meslek örgütleri adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Biliyorsunuz Türkiye Büyük Meclisi'ne bu torba yasa içinde sağlık emekçilerinin maaşlarında iyileştirme ile ilgili bir yasa tasarısı geldi. 11 Aralık'ta da bu yasa tasarısı meclisten geri çekildi. Bununla ilgili sağlık meslek örgütleri olarak tutumumuzu ve sağlık emekçilerinin oyalama diyoruz meclise. Bununla ilgili de düşünce ve önerilerimizi sizle paylaşacağız. Şimdi basın açıklamasına geçiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oyalama ve algı yönetimi yapılmaktadır. Sağlıkta dönüşüm programıyla iflas etmiş ve halkın sağlığını tehlike altındadır. Sağlığa erişim eşit ve adil olmadığı bu bozuk sistem sona ermelidir. Pandemi koşullarında canlarından ve sağlığından olan biz sağlık emekçilerine verilen sözler tutulmamıştır. Kamuoyunda algı yöntemiyle fazla ödeme yapılacakmış açıklamaları yapan halkı aldatmaktadır. Sağlık emekçilerinin gelirleri artık yoksulluk sınırının çok altına düşmüştür. 2004 yılından bu yana TÜİK'in enflasyona ilişkin verileri gerçeği yansıtmamaktadır. Bu enflasyon rakamlarına göre yapılan zamlar bizleri hayat pahalılığına baş edemez hale getirmiştir. Artık geçinemiyoruz diyoruz ve ücretlerimizin iyileşmesini bekliyoruz. Gelirimiz ve özlük haklarımızla ilgili 11 Aralık tarihinde Türkiye Büyük Meclisi'ne getirilen yasa tasarısı üç tüzüğe aykırı olarak Komisyon Başkanı'nın imzasıyla geçtiğimiz hafta geri çekilmiştir. Bizler tasarının yeterli olmadığını, kapsayıcı olmadığını görüyoruz. Ancak bu getir kaçır yasa tasarısıyla toplumda bir zam yapılıyormuş algısı yaratılmaya çalışılmıştır. Raflarda tozlanmaya bırakılan yasa tasarısının ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeniden düzenlenerek getirileceği belirsizdir. Bu yasa tasarısı lütfedilmeye çalışılan kamuda yapılacak zam oranlarını bile sağlık patronlarını telaşla karşılamışlardır. Kamuda ödemeler artsa bizler de sağlık emekçilerinin emeğini ucuza kapatamayacağız. Giderlerimiz artacak, karımız azalacak endişesi yaşamaktadırlar. Bu lobinin sağlık politikalarının ele geçirdiği ve emekçilere yapılacak ücret iyileştirilmesinin önünde engel olduğu açıktır. Sağlık patronlarının politikalarına karşı taleplerimiz şunlardır. Koruyucu sağlık hizmetlerini temel alan, Emekliye yansıyacak yaşanabilir temel ücret, hangi sosyal güvenlik statüsünde emekli olursa olsun memur, sigortalı, Bağkur, insanca yaşam standartlarına yükseltilen emekli aylığı, güvencesiz, gerçek dışı bahanelerle işinden edildiğimiz ve köleye dağıtan çalışma koşullarına son verilmesi, güvenceli çalışabilme. Şiddete karşı etkili yasa, güvenli iş yerleri, sağlıklı çalışma ortamları. Covid-19 başta olmak üzere meslek kaynaklı hastalıklara karşı bütüncül bir meslek hastalığı yasası. Ağır ve tehlikeli işler kapsamında faaliyet yürüten tüm iş kolu emekçileri için 3 yıla 1 yıl yıpranma payı verilmesini istiyoruz. Vergi aflarıyla, prim aflarıyla sermaye sahiplerine çıkar sağlayan iktidar, emekçileri horlayan, emekçileri geçinemeyecek duruma getiren uygulamalarına bir an önce son vermeye çağırıyoruz. Hangi gün ekonominin şahlandığından dem vuran iktidar sağlık emekçilerine geldiğinde ikiyüzlü tutum almasını kınıyoruz. Bu nedenle Türkiye Büyük Meclisi'nde tozlanmaya bırakılan yasa tasarısını yeniden düzenleyerek tüm sağlık çalışanlarını kapsayacak şekilde ücretlerde en az %150 bir iyileştirme sağlamasını istiyoruz. Bizleri oyalamayın. Halkı aldatmayı bırakın. Bizler birlikte güçlüyüz ve haklarımızı alıncaya kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu açıklamayı Sağlık Meslekleri Örgütleri olarak Türk Tabipler Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Devrimci Sağlık İş Sendikası, Genel Sağlık ve Sosyal Hizmet Kamu Çalışanları Sendikası, Türk Hemşireler Derneği, Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği, tüm radyoloji teknisyenleri ve teknikerleri adına açıklamayı bulunduk. Bundan sonraki süreçte mecliste yapılacak her türlü yasa tasarısının yakın takibinde olacağız. Bununla ilgili de mücadeleyi birlikte yükselteceğiz. Haklarımızı alana kadar birlikte daha güçlüyüz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.